Öğle molasından herkese merhaba. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Facebook sayfasından yapmış olduğumuz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Serkan Dezcan. Bugünkü canlı yayın konuğumuz İl Müdürlüğümüz Gıda ve Yem Şube Müdürlüğü Gıda Mühendislerinden Sayın Şeyma Dürdane Yüksel olacak. Şeyma Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Serkan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şeyma Hanım'la bugün Alo 174 Gıda Hattı üzerine sohbet edeceğiz. Bu hattın kurulma amacı nedir, nasıl işliyor sistem? Bununla ilgili bilgiler alacağız ama sohbetimize başlamadan önce Şeyma Hanım daha önceki programlarımıza katıldılar ama takipçilerimiz belki ilk defa izleyenler olur takipçilerimizden diye sizi bir kısaca tanıyalım öncelikle, hemen arkasından da sohbetimize başlayalım.
Hı hı.
Buyurun Şeyma Hanım.
Tabii. İsmim Şeyma Dürdane Yüksel. Celal Bayar Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezunum. Bakanlığımızda 2012 yılından beri görev yapmaktayım. 2013 yılından beri de İzmir Tarım Orman ve İl Müdürlüğümüzde Gıda ve Yem Şubesi'nde yurt içi biriminde görev yapıyorum.
Hı hı.
Çeşitli konularda zeytinyağı, takviye edici gıda, alo gıda, cimer gibi hızlı alarm bildirim denetimi gibi konulara bakıyorum.
Evet. <clears throat> Hemen konumuza başlayalım isterseniz. Alo 174 Gıda Hattı nedir? Ne amaçla kurulmuştur? Hemen bu bilgileri alarak sohbetimize başlamış olalım.
Hı hı. Tarım ve Orman Bakanlığı güvenilir gıda konusunda gelen talepleri karşılamak için Türkiye'de Alo 174 gıda hattını vatandaşlarımızın hizmetine sunmuştur.
Hı hı.
Bu Alo 174 gıda hattı ilk olarak 14 Şubat 2009 tarihinde faaliyete geçmiştir. Halen de çalışmalarına bakanlığımızın eğitimli operatörler tarafından devam etmektedir.
Evet.
Alo 174 gıda hattı tüketicinin gıda güvenilirliği ile ilgili her türlü ihbar ve şikayette ilgili merceğe kolay bir şekilde ulaşabilmesi, iletişimin tek merkezden yönlendirilebilmesi, tüketiciye en kısa zamanda dönüş yapılabilmesi ve sonucun takibi amacıyla kurulmuştur.
Hı hı.
Bu süreçte tamamen gıda güvenilirliğinin sağlanmasına yönelik olarak bakanlığımızın çalışmalarına vatandaşlarımızın da katılımı hedeflenmiştir. Bu kapsamda vatandaşlarımızdan gelen ihbar ve şikayetler bu konuda dediğim gibi bakanlığımızca düzenlenmiş eğitimleri alan çeşitli operatörler tarafından kaydedilmektedir.
Hı hı. Siz ilk sorumuzu cevaplarken ben de canlı yayınımızı değerli takipçilerimizle ve çeşitli gruplarda paylaştım. Siz değerli takipçilerimizden de yayınımızı beğenip kendi sayfanızda paylaşmanızı rica ediyoruz ki böyle önemli bir konuda daha çok kişi bilgilensin. Hemen ikinci sorumuzla da devam edelim. Alo 174 hattındaki uygulamalar nasıl gerçekleşiyor bakanlığımızın bu hattındaki?
Evet, Bu Alo Gıda Hattı uygulama talimatımız var bununla ilgili.
Hı hı.
Ona geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Alo 174 Gıda Hattı'na şikayetleri hangi yollarla yapabiliriz?
Hı hı.
Şikayetler Alo 174 Gıda Hattı'nı arayarak alo174@tarimorman.gov.tr adresine e-posta göndererek Alo 174 mobil uygulamasıyla veya web adresi üzerinden canlı destek yoluyla da şikayetleri oluşturabiliyoruz.
Hı hı. Bir de WhatsApp ihbar hattımız da var sanırım.
Evet, onu da söyleyeceğim.
Evet.
Yeni hizmete geçen sene 8 Mart 2020 tarihi itibariyle WhatsApp hattımız devreye girdi.
Hı hı.
Numarası da 0501 174 0174 numaralı WhatsApp ihbar hattı.
Hı hı. Hı hı.
Yine BIP ihbar hattımız da devrede. Çok hani kullanılıyor mu bilmiyorum ama o da yine web adresinden alo174.gov.tr adresi üzerinde keşfet bölümü var. O bölüme girdikleri zaman sistem yönlendiriyor. O şekilde şikayetlerini bildirebilir vatandaşlarımız.
Hı hı. WhatsApp ihbar hattını bir daha tekrar edebilir misiniz?
Tabii 0501 174 0 174.
Numarasını akılda 74, evet.
Evet.
Onu yorumlar kısmına da daha sonra yazabiliriz. Oradan da yayını takip edenler oradan bu numaraları not edebilirler.
Hı hı. Evet. Dediğim gibi Alo Gıda uygulama hattı talimatımız var bakanlığımızın oluşturduğu. İl müdürlüğümüz ve ilçe müdürlüklerimizce bu Alo Gıda talimatımız doğrultusunda gelen bildirimler hakkında en kısa süre içerisinde 5996 sayılı kanun kapsamında gerekli iş ve işlemleri yürütüyoruz.
Hı hı.
Bu talimatın amacı Alo Gıda Hattı Çağrı Merkezi'ne gelecek olan bildirimlerin özel olarak geliştirilmiş bir yazılım programı aracılığıyla il temas noktalarına, il müdürlüklerindeki il müdürlüklerine görevli il temas noktalarına ve ilçe temas noktalarına bildirilerek bu il müdürlükleri, ilçe temas noktaları tarafından da yapılan işlemlerle ilgili şikayet sahibine bilgi verilmek amaçlanmıştır.
Hı hı. Yapılan işlemlerin sonucunda şikayet sahibine de bilgi veriliyor.
Bilgi veriyoruz, evet.
Evet.
Alo Gıda Hattı uygulama talimatı gıda ve gıda ile temas eden madde ve malzemelere ilişkin olarak her türlü ihbar, şikayet, bilgi alma talebi ve bakanlığımızı ilgilendiren diğer konularla ilgili olarak Alo Gıda Çağrı Merkezi, Alo Gıda Hattı Çağrı Merkezi, İl ve İlçe Müdürlükleri ve Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü arasındaki bilgi akış sistemini ve yapılacak işlemlerle ilgili uygulamaları kapsıyor.
Hı hı.
Faaliyet konularından bahsedecek olursak, Alo 174 Gıda Hattı'nın faaliyet konuları, dediğim gibi ihbar ve şikayet en çok gelen bildirim.
Hı hı.
Gıda kaynaklı hastalık, vaka ya da salgın, zehirlenme bildirimleri gelebiliyor. Denetim memnuniyetsizliği, bilgi alma ve teşekkür şeklinde faaliyetlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tüm ihbar ve şikayetlerde şikayet edilen işletmenin tam adresi muhakkak verilmeli. Yine şikayet edilen ürünün adı, hani bilinen tüm bilgileri, ürünün adı, net miktarı, son tüketim tarihi, parti numarası gibi bilgilerin paylaşılması gerekiyor. Bizim denetimlerimizin daha etkin bir şekilde devam etmesi için.
Hı hı. Belirttiğiniz şikayetlerin bir dağılımı var mı? En çok hangi konuda daha çok şikayet oluyor?
En çok dediğim gibi ihbar ve şikayet alanında daha oransal olarak daha fazla şikayet var.
Hı hı.
Zehirlenme de geliyor tabii ama oransal olarak daha az. Bilgi alma nadir.
Hı hı.
Denetim memnuniyetsizlikleri olabiliyor. Tekrar ikinci kez verilen şikayetlerde ikinci kez hani arkadaşlarımız denetime gidiyorlar.
Hı hı.
Tekrardan şikayet sahibini ikna edici, daha ayrıntılı denetim yaparak cevap girişi yapılıyor.
Genelde satış yerleri ağırlıklı mı, üretim yerleri ağırlıklı? Böyle bir bilgi var mı elimizde?
Yani ürün bazında sorgulama yapabiliyoruz Alo Gıda sistemimizden.
Hı hı.
Yani satış yerleri daha yoğunlukta tabii. Çünkü satış yerlerimizin biliyorsunuz hani GBS'de sayısı da çok daha fazla.
Evet.
Satış yerleri daha yoğunlukta çünkü vatandaşlar hani direkt ilk olarak satış yerinden ürünlere ulaşabiliyorlar.
Doğrudan muhatap oldukları noktalar, evet.
Evet, ama üretim yerlerine de gelen şikayetlerimiz var.
Aynı yerde hem üretim yapılıyorsa muhtemelen oralarda da şikayetler oluşuyor.
Evet, yani fırınlar, özellikle fırınlar çok geliyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi üretim yapılıp ve aynı anda satış yapılan yerler.
Hı hı.
O konulara da ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim zaten.
Evet.
Bir de zehirlenmelerden bahsetmiştim.
Hı hı.
Zehirlenme bildirimlerinde de hani vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken husus bu gıdanın tüketilmesini takiben 72 saat içerisinde muhakkak bildirim yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu bildirimde de yapılırken gıda kaynaklı hastalık semptomlarını gösteren, etkilenen kişinin kişi bilgileri, hastane bilgileri, işte hastaneye hangi tarihte, hangi hastaneye gidildiği, kişinin TC kimlik numarası, sağlık kuruluşunun kaydı, sağlık raporu varsa doktor tarafından verilen onun numarası gibi bilgilerin verilmesi gerekiyor, paylaşılması gerekiyor. Şikayet kaydı oluşturulduktan sonra da yine zehirlenmeler için söylüyorum.
İlgili ilçe müdürlüğü ya da il müdürlüğü kontrol görevlisi arkadaşlar aynı gün içerisinde, yani en geç aynı gün, en geç bir gün içerisinde denetim düzenleniyor ve numune alınıyor.
Hı hı.
Numune alındıktan sonra numune sonucunun olumsuz mevzuata aykırı tespit edilmesi durumunda ise savcılığa, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuluyor.
Suç duyurusunda bulunuyor.
Evet.
Bu zehirlenme ihbarlarını vakayla muhatap olan kişiler mi sadece yapıyor yoksa başvurdukları kurumlarda bildiriyorlar mı? Bir zehirlenme ihbarı olduğu zaman.
Yani zehirlenme şöyle olabilir. Mesela dediğiniz gibi bir kurum yemekhanesi olabilir, toplu bir yer.
Hı hı.
Orada toplu bir şikayet, yani zehirlenme olayı gerçekleştiyse kurum sahibi hani işveren olarak bildirim yapılabilir. Kaç kişinin etkilendiği bildiriliyor. O kişilerin TC kimlik numaraları bildiriliyor.
Hı hı.
İşte hangi ürünü, hangi saatte tüketti, o şeye kadar hani ince ayrıntıya kadar bir soruluyor hani operatörler tarafından.
Hı hı.
Ama kişi kendisi hani bir restoran olabilir, toplu tüketim yeri olabilir. Tükettiği bir gıdadan hani rahatsızlık hissetti, zehirlendiğini düşündü ya da hani zehirlendiğini düşünüyorum diye de şikayetler gelebiliyor.
Hı hı.
Ya da hani bunu hastaneye giderek tescilleyenler de oluyor. Hani zehirlenmeyi düşünüyorum deyip hastane raporu veya hastane kaydı yoksa zaten biz onu zehirlenme olarak değerlendirmiyoruz.
Evet.
İlla hani bir hastane kaydı, raporu varsa zehirlenme prosedürü kapsamında işlemlerimizi yürütüyoruz.
Hı hı. Bu konuda böyle bir ayrıntı da var. Bunu da belirttiniz, iyi oldu.
Hı hı.
Bizim bu şikayetleri görebiliyoruz dediniz. Hangi sektörlerden ağırlıkla geldi?
Hı hı.
Herhalde bizim denetim çalışmalarımıza da bir ışık tutuyordur diye düşünüyorum. Bu şikayetlerin yoğunluğu sektörlere göre planlanan denetimlere bir altyapı oluşturuyordur sanırım.
Evet, evet. Tabii ki de sektör bazında riskli gruplara göre hangi faaliyet konusunu gösteren işletme hani daha riskliyse dediğiniz gibi o işletmelere daha çok sayıda zehirlenme şikayeti gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Zehirlenme ya da ihbar şikayeti.
Denetimler, ona göre de denetimler yoğunlaşabiliyor.
Zaten bizim denetimlerimize de yardımcı oluyor bu şikayetler.
Hı hı.
Bu konuda hani etkin bir şekilde çalışıyor Alo Gıda sistemimiz.
Hı hı. Detaylar vereceğim demiştiniz. Şimdi isterseniz onları da alalım sizden.
Tamam. Şimdi eğer satın alınan bir gıda tüketici tarafından açıkça hani gıda güvenilirliğinden şüphe ediliyorsa bunun gerekçesiyle birlikte hani hangi konuda şikayetçi onun gerekçesini belirterek Alo Gıda hattımızı, Alo 174 Gıda hattımızı arayarak şikayet kaydını oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Bu verilen bildirimler doğrultusunda Alo Gıda Çağrı Merkezi'ndeki operatörler şikayet kaydını oluşturuyor. Bu oluşturulan şikayet kayıtları hangi ildeyse şikayet, o ildeki temas noktalarına iletiliyor, yönlendiriliyor sistem üzerinden.
Hı hı.
İl temas noktasındaki Ben ve iki arkadaşım birlikte kullanıyoruz. Bizler de yine verilen adres bilgileri doğrultusunda hangi ilçedeyse, bazen bizim il müdürlüğümüz tarafından yapılan denetimler de olabiliyor.
Hı hı.
İlgili şube müdürlükleri de olabiliyor. Hangi birimi ilgilendiriyorsa o birime yönlendirme yapılıyor.
Evet.
Ve bu şikayette bulunan işletme en kısa sürede denetime gidiliyor. Denetim sonucu 15 gün içerisinde yine Alo Gıda Sistemi üzerinden şikayet sahibine mesaj ya da e-posta yoluyla bildiriliyor. Bu yalnız şöyle, şikayete konu üründen numune alındıysa eğer o denetime istinaden ya da denetimde işletmenin teknik ve hijyenik koşulları açısından eksiklikleri tespit edip işletmeye süre verdiysek bu süreç uzuyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda da kontrol görevlisi arkadaşlarımız yine Alo Gıda Sistemi üzerinden bu başvuruya ilişkin sisteme ara cevap giriyor ve başvurunun sonlandırılması için de ek süre talep ediyor.
Hı hı.
O ek süre sonuna kadar başvuruyu sonlandırma
Bu ara cevap da şikayetçiye gidiyor herhalde.
gidiyor. Yani şöyle, direkt mesaj ve e-posta olarak gitmiyor.
Evet.
Çünkü sonlandırılmamış oluyor henüz şikayet.
Ama sistemden takip edebilir.
Ama aynen bunu sistemden takip ediyor şikayet sahibi.
İşlemin devam ettiği, denetim sürecinin tamamlanmadığını oradan görebiliyor.
Evet. Evet, başvuru sahiplerine şöyle oluyor. Dediğim gibi telefon üzerinden yapılan başvurularda başvuru kaydı, hani bir yıl ve başvuru numarası olacak şekilde bir numara veriliyor otomatik olarak sistemden.
Hı hı.
Telefonla görüşmelerde sözlü olarak aktarılıyor. E-posta ile eğer başvuru yaptıysa şikayet sahibi e-posta yoluyla şikayet sahiplerine aktarılıyor bu numara. Dediğim gibi bu numarayı, takip numarası, bu numarayı yıl ve başvuru sayısı ve kişinin TC kimlik numarasını alo174.gov.tr web adresi üzerindeki sayfamızdan giriş yaparlarsa başvurunun ne durumda olduğunu sorgulayabiliyorlar.
Her aşamasını oradan rahatlıkla görebiliyorlar.
Görebiliyorlar, evet.
Evet.
En son aşamada da ne yapıldı? İkinci bir cevap, hatta hani süre verildi, tekrar denetime gidildi, takip denetim sonucu ya da numune alındı, analiz sonucu hakkında tekrar bilgilendirme yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Peki en çok problem nerede çıkıyor? Gelen başvurularda işlem yapılamamasına neden olan bazı hatalar yapılıyordur mutlaka. İsterseniz onları da bir değinelim. Yani başvurucu yapacak kişi başvurmadan önce hangi bilgileri temin etmesi lazım?
Evet.
Elinde bulunması gereken belge varsa neler olmalı?
Yani başvuru yapacak kişinin elinde bulunması gereken bilgiler, bir kere hangi işletmeyi şikayet etti? O işletmenin tam, eksiksiz, doğru adresini belirtmesi gerekiyor. İl, ilçe, mahalle, cadde, sokak, kapı numarası gibi tam adresini bildirmesi gerekiyor ve hangi ürünle ilgili şikayeti var?
Hı hı.
O ürünün Dediğim gibi eğer elinde etiketi varsa etiketi üzerindeki zorunlu bilgilerde, etikette bulunması gereken zorunlu bilgiler içerisinde yer alan son tüketim tarihi, parti numarası gibi, ürünün adı ya da net miktarı gibi bilgileri bildirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında
Ellerinde satış fişi olursa zaten o adres ve firma ismiyle ilgili bir sorun kalmamış oluyor. Yani oradaki doğru bilgiler oradan iletebilirler.
evet.
WhatsApp'ta da bunların resimlerini gönderebilirler.
Aynen dosya paylaşma hakları var. Resim, e-postayla da aynı şekilde dosya paylaşılabiliyor.
E-postayla da gönderecek olursa hem ürünün görsel resmini hem satış fişini ekleyip bir de şikayet konusunu açık bir şekilde belirtirlerse herhalde şikayetlerin değerlendirilmeme gibi bir durumu ortaya çıkmıyor o zaman.
Evet, evet, evet. Aynen. Evet, evet. Yani hani şikayet edilen durum bir de hani neyden şikayet ediyor? Yani o ürünün ambalajındaki etiketten mi şikayet var, ürünün bakanlığımıza kayıtlı olup olmadığından mı ya da toplu tüketim yerinde bir yiyecek tüketti, ürünün içindeki herhangi bir şeyden mi şüphelendi?
Hı hı. Yabancı madde olabilir.
Evet, yabancı madde olabilir. Hani ne olduğunu şikayeti açık bir şekilde hani gerekçesini detaylandırarak bize yazarlarsa dediğim gibi denetimlerimizi zaten o yönde şekillendiriyoruz ve hani tüm şikayet konularına cevap verecek şekilde bir cevap veriyoruz şikayet sahiplerine.
Detaylandıracak onu. Hı hı. Hı hı. Hı hı. O işletmeye gidildiğinde şikayet konusuyla ilgili mi sadece denetleniyor yoksa gitmişken bir genel denetimde yapılıyor mu?
Yapılıyor, evet yapılıyor.
Yani
Yani hani dediğim gibi öncelik olarak şikayet konusu hakkında ayrıntılı bir denetimimizi yapıyoruz.
şikayet.
Zaten diyelim hijyenik koşullar açısından bir sorun var işletmenin. Tüm işletmenin tüm bölümleri denetleniyor.
Hı hı.
Nerede ne eksikliği var? Hepsi hani belirtilmemiş bir şikayet de olsa hepsi raporumuzla düzenleniyor.
Hı hı.
Süre veriliyor işletmeye. Tabii idari yaptırım gerektiren hususlar tespit edildiyse, insan sağlığına aykırı bir durum tespit edildiyse direkt yasal işlemlerde uygulanabiliyor.
Hı hı. O yüzden tüketicilerimizin bu konuda duyarlı olması çok önemli.
Evet,
Bir nevi onlar da fahri gıda kontrolörü gibi çalışacaklar ki böyle kurallara uymayan işletmelerin denetlenmesi daha fazla sağlanmış olacak.
kesinlikle. Yani ben şundan da bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi dediğim gibi hani en çok hangi konular hakkında şikayetler geliyor biraz bahsettik ama tüketicilerimiz hani neyi şikayet edeceğini de bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hani evet belli besin grupları işte neye dikkat edecek?
Evet, o da önemli.
Onları kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bakanlığımızın öncelikle yediğine içtiğine dikkat et, güvenilir gıda tüket sloganı doğrultusunda vatandaşlarımızı gıdaları tüketirken dikkatli olmaya davet ediyor ve onların sağlığını önemsediğimizi de bilmelerini istiyoruz.
Evet.
Halk sağlığı ve güvenliği noktasında da vatandaşlarımızdan gelecek bildirimlerin son derece önemli olduğunu da bildirmek istiyorum buradan.
Hı hı.
Dediğim gibi ambalaj diyelim. Ambalaj ürününde bir hata gördü. Ambalajı bombaj yapmış, yırtılmış ya da etiketi üzerinde zorunlu bilgilerin bulunmadığını gördü. Bu konuda şikayetler geliyor sıkça. Burada zorunlu etiket bilgilerinin yer aldığı ambalajlı ve etiketli gıdalar tercih edilmeli. Ve ambalajsız gıdalar, yırtılmış, bozulmuş, ambalajı bozulmuş, bombaj yapmış gıdalar tercih edilmemeli, satın alınmamalıdır. Yine son tüketim tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş şeklinde şikayetler gelebilmekte. Burada da son tüketim tarihi kolay bozulabilen, kısa sürede tüketilmesi gereken et ve süt ürünlerinde olması gereken bir tarih. Diğer gıda ürünlerinde de tavsiye edilen tüketim tarihi mevcuttur. Burada tüketicilerimiz, vatandaşlarımız şunu bilmeliler. Son tüketim tarihi gıdanın evet güvenliğini hakkında bize bilgi verir. Ancak tavsiye edilen tüketim tarihi gıdanın kalitesiyle ilgili bilgi verir. Son tüketim tarihi geçmiş bir ürünün market raflarında bulunması bulunmaz, market raflarında bulunmaz, tüketilemez kesinlikle ve hani tespit edildiği takdirde bir idari yaptırımı vardır.
Hı hı.
Ancak tavsiye edilen tüketim tarihinin yani raflarda bulunmasında yasal olarak bir sakıncası yoktur.
Hı hı.
Ancak dediğim gibi kalite düşüklüğü olduğu için tüketilmemesi tavsiye edilir. Mevzuatımızda bu şekilde yani şikayetleri ona göre değerlendirip başvurusunda bulunsunlar.
Hı hı. Yani tüketmeleri durumunda da herhangi bir riski olmayacak. Sadece kaliteyle ilgili tercih etmemeleri mümkün olabilir ama satışta bulunmasında idari açıdan bir engel yok.
Evet. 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 O şekilde. Yine muhafaza koşulları ile ilgili şikayetlerimiz gelebilmekte. Burada da her gıdanın kendine özgü bir muhafaza koşulu vardır. Kendine özgü bir sıcaklık, nem, ışık ve benzeri koşullarda saklanmalıdır.
Mutlaka etiket bilgilerinde de yer alır herhalde o saklama koşulları ve ona uygun bir yerde saklanmıyorsa bu da bir risk oluşturuyor.
Tabii, evet. Hı hı. Aynen, evet. Etikette belirtilen muhafaza koşulu ya da kullanma talimatı olabiliyor bazı ürünlerin özel kullanım koşulları.
Hı hı.
Bu koşullara uymuyorsa bununla ilgili de şikayette bulunabilirler.
Şikayette bulunabilirler ve hatta böyle ürünleri de tercih etmemelerini hatırlatıyoruz bir daha.
Evet. Tercih etmemeliler. Evet, kesinlikle.
Evet.
Yine böyle dökme gıda ürünlerinin açıkta satışıyla ilgili çok şikayetlerimiz gelebilmekte. Burada da hani dökme gıda ürünleri kapalı, hani hijyen şartlarını sağlayacak şekilde kapalı ambalajlarda ve dökme ürün etiketiyle birlikte satışa sunuluyorsa problem yok.
Hı hı.
Ama hijyen şartlarını sağlamıyorsa burada bir sorun var demektir. Yine bakanlığımızdan onaylı ya da kayıtlı işletmelerde üretilip üretilmediği ile ilgili de şikayetler gelebilmekte. Burada da et ve süt ürünlerinde hayvansal kaynaklı gıdaların üzerinde bakanlığımız tarafından verilen işletme onay numarasının oval bir şekil içerisinde işletme onay numarasının yer alması gerekiyor.
Hı hı.
Diğer gıda ürünlerinde de yine bakanlığımız tarafından verilen işletme kayıt belgesi numarası bulunan ürünleri tercih etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yine
Bunu da sorgulayabiliyorlar. GGVS herkese açık gıda güvenliği bilgi sisteminden oradaki ürünle ilgili şüpheleri varsa da o verilen onay ve kayıt numarasını oradan teyit edebilirler ve ürünle oradaki bilgi uyuşmuyorsa da bunda şikayet konusu yapabilirler.
evet, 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 kesinlikle evet. Hem kendilerini hem bizleri sınamış oluyorlar böylelikle.
Evet.
Kaynağı belli olmayan gıdalar şikayet edilebiliyor. Kaynağı bilinmeyen çiğ süt tüketilmemelidir. Yani çiğ sütü kaynatmadan kesinlikle tüketmemeliyiz. Çiğ sütten yapılmış, salamura edilmemiş, olgunlaşmamış peynirler satın alınmamalıdır. Yine kırık, çatlak, kirli yumurtalar satın alınmamalıdır. Tahıl, kuru baklagiller, sert kabuklu yemişler ve yağlı tohumların böyle küflü, böcek yenikli, kırık taneli olmamasına da özen gösterilmelidir.
Hı hı.
Yine dediğim gibi ekmek ve ekmek çeşitleri üretimi yapan fırınlarda da ruhsatsız çalıştığına dair şikayetler gelebilmekte. Burada da bizler fırınlara, sadece ekmek ve ekmek çeşitleri üreten fırınlara işletme kayıt belgesi verirken belediyelerden iş yeri açma ve çalışma ruhsatı almalarını zorunlu kılıyoruz.
Evet.
Bunun dışındaki işletmeler sadece işletme kayıt belgesiyle faaliyet gösterebiliyorlar.
Hı hı.
Et ve balık ürünlerinde de yine şikayetler gelebilmekte. İşte etin dana eti olmadığını düşünüyorum, içerisinde farklı bir et olduğunu düşünüyorum gibi. Böyle ürünlerden muhakkak, şikayetlerden muhakkak numune alınıyor. Analiz sonucuna göre değerlendirme yapılıp şikayet sahibine bilgi veriyoruz. Etlerin kendine has koku, renk, görünümünün olmasına dikkat etmeliyiz. Yine damgalı olmasına dikkat etmeliyiz. Güvenilir yerlerden satın almalıyız. Hazır kıyma yerine direkt parça etlerden çekilmiş kıymaları, parça tavuk yerine de bütün tavukları tercih etmeliyiz. Balık satın alırken de yine kendine has kokusunun olması, pullarının parlak, gözlerinin berrak ve hafif kabarık, solungaçlarının da kapalı koyu kırmızı renkte olmasına özen göstermeliyiz. Yine özellikle bu Covid dönemi sürecinde maske, eldiven konusunda şikayetlerimiz bolca geldi.
Hı hı.
Zaten hani İl Hıfzıssıhha Kanunu kurulları tarafından, kaymakamlığın belirlediği görevli arkadaşlar tarafından denetimlerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor sürekli.
Kurulları.
Hijyen belgelerinin bulunmaması ya da ürünün sahte olması gibi de şikayetler gelebilmekte. Dediğim gibi tüm şikayetlere Elimizden geldiğince cevap veriyoruz.
Hı hı. Evet. Az önce bahsettiğiniz tavukta bir yanlış anlaşılma olmasın. O paketli parça olarak sorun yok.
Hı hı.
Sizin dediğiniz böyle açıkta parçalanmış yerine paketli bütün tavuğu tercih etmek.
Evet, evet.
Mümkünse kendiniz parçalayın ama izinli, paketlenmiş, parçalanmış o şekilde satışa sunulanlarda bir sorun yok herhalde.
Evet. Yok, yani etiketli, evet, onaylı bir işletme tarafından paketlenen tavuklarda sorun yok.
Hı, etiketli oldu. Evet.
Ambalajsız ürünü satın alıyorsa evet.
Kastettiniz. Evet. Ben bu arada canlı yayında iletilmiş soru olup olmadığına bakarken sizden bu konuda iletmek istediğiniz son sözlerinizi, son mesajlarınızı alalım ve ondan sonra da sohbetimize son verelim. Buyurun.
Evet, hani vatandaşlarımızın merak ettiği belki bu Alo Gıda, alo 174 Gıda hattımızın ücretli olup olmadığı konusu olabilir.
Hı hı.
Onu da şöyle şu şekilde açıklayayım. Bu asılsız ihbarlara hani ve meşgul, hani amacı dışında, hattın amacı dışında meşgul edilmemesi için belli bir tarife ile ücretlendirilmişti. Ancak Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurulu tarafından kamuoyuna yapılan duyuruyla da 1 ile başlayan 3 haneli numaralar normal kendi tarifeleri üzerinden faturalandırılıyor ya da konuşma limiti süresi varsa o limit üzerinden düşüyor. Normal başka bir yeri, evet, evet,
Yani kendi şebeke içi görüşüyormuş gibi değerlendiriliyor. O şekilde konuşma süreleri varsa da o süreden düşüyor sadece. Evet.
evet, evet. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir de kesinlikle şikayette bulunan kişilerin kişi bilgileri kayıt alınırken kişilerden alınıyor. Kesinlikle üçüncü kişilerle paylaşılmıyor bu bilgiler.
Hı hı.
Bunu da bilsinler, güvenle şikayette bulunabilirler.
Yani şikayetçiye kendilerine ait bilgiler verilmediğinden emin olabilirler. O konuda bir sıkıntı çıkmayacaktır.
Evet, evet,
Dediğiniz gibi üçüncü bir tarafta paylaşılmıyor bu bilgiler.
evet.
Sadece kendilerine cevap verebilmek ve gerçek bir şikayet sahibiyle muhatap olunduğunun bilinmesi açısından bilgileri alınıyor.
Kesinlikle evet. Yıllık ortalama başvuru sayımızdan da bahsedelim isterseniz.
Hı, evet.
Ortalama yıllık 3500 gibi bir başvuru sayısı geliyor. Bu 2020 yılı için 3838'di.
Hı hı.
İdari yaptırım uygulanan başvuru sayısı da 2020 yılı için 227 idi. 2020 yılında şimdi şu ana kadar yapılan toplam başvuru sayısı 792, idari yaptırım uygulanan başvuru sayısı da 26 olarak şu anda bilgilerimizde mevcut.
Hı hı.
Sistemimizde yapılan değerlendirmelerde de şunu görüyoruz. Alo Gıda şikayetlerine istinaden yapılan denetimlerde tespit edilen uygunsuzluklar ve uygulanan idari yaptırımların rakam oranı rutin denetimlerdekine göre daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu da şikayetlerin, başvuru gıda hattına gelen şikayetlerin bakanlığımızın çalışmalarına büyük katkısı olduğunu göstermekte.
Yok, habersiz, ihbarsız Yapılan denetimler sonucu daha çok idari yaptırım ortaya çıktı, anlaşılıyor diyorsunuz buradan da.
Evet. Evet.
Evet.
Hı hı.
Bu önemli bir konuydu. Umarım izleyicilerimiz bu konuda bilgilendiler. Oldukça fazla bu konuda gerekli hassasiyeti de göstereceklerine inanıyorum.
Evet.
Tekrar verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Bir başka öğle molasında yeniden karşınızda oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.